Selamünaleyküm dostlar. Bugün de farklı bir bilgilendirme yapacağım. Elimde şu şekilde saçmalarım var. Saçmalarım var. Bunları tek kurşun nasıl yaparız? Bununla ilgili bir tane kesiyorum şimdi. Bakın arkadaşlar. Saçmayı tek kurşun yapacağız. Yalnız şöyle söyleyeyim. Bunları domuzda vesaire bir şeyde kullanamazsınız. Yani ola ki bir şey oldu. Tek kurşun atmak gerekti. İşte yani bir yere gittiniz. Arkadaşlarınızla bir yere hedef atıyorsunuz. Saçmanız bitti. Tek kurşunumuz bitti. Saçmaları da tek kurşun gibi kullanabilirsiniz. Attığınız yere vuracaktır. Bununla ilgili 15 metreye su şaşaları koydum. 5'er litrelik. Onların içi su dolu. Gıda boyasına renklendirdim. Şimdi bunu keseceğim ve onlara atış yapacağım. Bu arada da bir saniye arkadaşlar. Benim kullanacağım tüfek yarı otomatik gazlı sistem bir tüfek. Boru şarjörlü. Yani isterseniz bunun için şey de kullanabilirsiniz. Ne derler ona? Çift kırma, işte süperpoze, tek kırma tarzında ya da pompalı da kullanabilirsiniz. Ama şarjörlü çalışır mı çalışmaz mı emin değilim. O yüzden ben hiç denemiyorum. Şimdi şöyle bir tane keseceğim. Siz de görün isterim. Şu şekilde şöyle. Ben maket bıçağı kullanıyorum. Bakın. Ama bunu keserken de barut ya da saçma tarafından değil. Tam böyle barutla saçmanın ortası. Tapa var ya, tapanın tam orta noktasından kesin. Şöyle bir kesik açın. Derin. Çok az bir yer kalsın kopmayan. Şöyle arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yapacaksınız. Şimdi bunu bu gazlı sistem tüfeğimize dolduruyoruz arkadaşlar. Bu mermileri. Şu şekilde. Ben bunları daha önce kesmiştim zaman kaybı olmasın diye. Evet. 3 ve 4. Arkadaşlar şimdi ben 15 metredeki hedeflerimi atacağım. Ama önce emniyet kulaklığımı takacağım. Hedef 15 metre. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Sol baştan başlıyorum. Saçma atıyorum. Kenar uçlarını hani ortadan kestim. Tek kurşun gibi oldu. Pratik bilgi olarak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok başarılı.
Evet. Mesela bakın bunlara dikkat edin. Ben tamamen koparmışım. Sonuncuyu da atıyorum. Olayı bitiriyorum. Şöyle kenara geleyim. Bakın kafasını kopardı. Buna bir tane daha atacağım. Çünkü tamamen kopmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, ama bakın şöyle bir sorun yaşıyorsunuz. Haberiniz olsun. Sonra bu tüfekte bunlar niye oluyor demeyin. Bakın şu kovanlar yerde şu şekilde. Tüfekte takılabiliyor. Çok randımanlı değil. Ama oluyor mu? Bence oluyor. Çok da güzel oluyor. Arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Bu da pratik bilgi olarak bir yerde dursun. Bu arada tüfeğimiz Husan 191A. Yarı otomatik gazlı sistem. 90'lı yıllarda yapılmış klasiklerden güzel bir makina. 10 numara çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Söyleyeceklerim çok da bir şey yok. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsak videolardan ilk biz haberdar oluruz. Yorumlarla tavsiyelerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.